Serhat Yoldaş.
Kırılmış kanadım kolum, mecalim yok zerre yürümeye. Olduğum yerde çökmüşüm, bitmişim. Kısacası ben göç etmişim kendimden. Canımdan vazgeçmiş, sara bürünmüşüm. Sen olmuşum yar, kendimi unutmuş, sana nefes almışım. Sen olmuşum yar, gündüzüm sen, gecem sen. Aya baksam aydınlığım sen. Anlıyorum ki sen gittiğinden bu yana ben bu dünyadan vazgeçip senli rüyalara dalmışım. Senden vazgeçmek yerine sana ben doğmuşum. Sen olmuşum yar, sadece sen ol. Ne geceler sabaha erişiyor öyle kolayca, ne sabahlar sensiz nefes aldırıyor. Kime baksam sen oluyor, sokaklar sen doluyor. Yaşıyorum diyordum da ben, yaşamak değilmiş, ölmekmiş bu yar. Yaşarken sensiz ölmek, ne içimden koparabiliyorum seni, ne de başka bir yerini alıyor. Kırıldı kolum kanadım yar, mecalim artık kalmadı. Ölüyorum yar, sen olmuş, ölüyorum yar, ölüyorum.